I think you're fantasizing.
Nobel Baharat şekerleme evinize ve midenize iyi gelecek.
Walking right across my
bin dokuz yüz doksan yılından beri bölgenin tüm zengin çeşitlerini bünyesinde barındıran Nobel Baharat şekerleme kalitenin gerçek adresi.
into your eyes, so I
Fener Caddesi'nde hizmet veren Nobel Baharat ikinci şubesini Karaağaç'ta hizmete açtı.
listen.
Bölgenin baharattaki güldüren yüzü Nobel Baharat Karaağaç Uğur Mumcu Caddesi yirmi metrelik yol üzerinde yeni mekanında hizmet veriyor.
Closer, let me say hello.
Metin Bülent Eker kardeşlerin yönetiminde kaliteden ödün vermeden müşterilerine hizmet veren Nobel Baharat ve Şekerleme'de çikolatadan çereze, cezeryeden çay ve kahveye, kurutulmuş dolmalık patlıcan ve biber çeşitlerine, zeytinden turşu çeşitlerine, bayram şekerlerinden özel sabun çeşitlerine, pekmezden bal çeşitlerine, kayısı çeşitlerine kadar aradığınız kaliteli tüm ürünleri Nobel Baharat ve Şekerleme'de bulabilirsiniz.
Dame fuerza pa' que nadie
Nobel Baharat ve Şekerleme Adres Konarlı Mahallesi Uğur Mumcu Caddesi. İletişim sıfır beş yüz bir yüz elli dokuz altmış yedi seksen beş.
dime qué quieres.